Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve Ramazan Ranked'ın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Artık dereceli oyunda da rollerimiz belirli. Diana öküz gibi bufflandı ve ben de Zebani Diana'yı şimdi satın aldım. Şöyle bir bakın. Çiçek gerçekten çok iyi görsellere. Karşıma Akali gelecek gibi duruyor. Oyunumuz başlasın, akalım. Ramazan Ranked'ın üçüncü bölümündeyiz. Ayrıca ilk iki bölümde attığınız beğeniler, devasa beğeniler için de çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Beğeni atarak destek vermeye devam ederseniz de çok mutlu olurum. Haydi bakalım videomuz başlasın. Evet, maçımız başladı. Şu an bu arada burada farklı bir ibare var. Görüyorsunuz, kafamdan dışarıya doğru fıttıran sarı bir çizgi var. Bu çizgi neyin nesi derseniz de arkadaşlar şu gitmemiz gereken koridor, seçtiğimiz koridor. Mesela koridor kuralını reddeden ve ee, başkasının koridorunu çalan insanları da galiba belki oyun içerisinde gittiği koridoru tahmin edecek bir sistem yapıp oradan belki bir cezalandırma sistemi geliştirmeye çalışıyor olabilirler. Umarım öyle bir şey yaparlar çünkü bu sistem çok güzel ama yakın zamanda biz normal oyun versiyonunda bunun çok acı trollendik. Ee, yani adamlar mesela başkasının rolünü hiçbir şey söylemeden direkt olarak kilitliyor. Ormancı kilitliyor mesela nişancı seçilmişken vesaire. Bunu yapanlar var. Umarım cezası sert olur. Çünkü cezası sert olmazsa hiçbir işe yaramaz bu sistem. Şöyle bir vuralım. Bu arada animasyonlarımız falan da gerçekten çok iyi. Adama da iyi vurdum. O da bana harbiden iyi vurdu. O kadar da abartma istersen Akali'cim. Çok güzel oldu. İlk kanı dökerekten başladık arkadaşlar. Let's go. Oy vallahi çiçek oldu ha. Çiçek çiçek. Hah, o minyonlar da oraya ölüyorsa burası eşit şekilde. Ben bir geri dönüyorum şimdi. Şimdi rünümü yenilmez girdim. Çünkü uzun savaşlar yapacağım bir rakibim var. Akali, o da aynı şekilde yenilmez girmiş. Onu başta göremeyesek de. Akali ile zaten uzun V S'ler atacağımız baştan belliydi. Ona göre rün seçmeniz lazım arkadaşlar. Çok uzakçı bir rakip varsa, yaklaşmanız zorsa, mesela Canon tarzı bir rakibiniz varsa orada elektrik ver tercih edebilirsiniz. Şunu şöyle alalım. Tamamdır. Kuleye ölsün istemedim o. Burayı da böyle hop mis gibi çiçek. Birinci yeteneğimizi fullleyerekten oynayacağız. Ultime az kaldı. Vurduk. Birazcık dövelim adamı. Tamam. O da bana çok iyi vuruyor bu arada. Eriklerini yiyecek sanırım. yedi hatta. Şuradan bir tane daha hasar verdim. Buradan uzayacağım şimdi. Ultim de şu an geldi. Hatta belki buradan alt koridora gidebilirim. Bir hmm, adamlar geri döndü galiba. Şansımızı deneyebiliriz diyecektim. Geri döndüler. Ben de koridoruma geçiyorum. Şurada bir totem bırakacağım. Akali gezerse diye. Aa, Akali burada.
Canı da bayağı düşük aslında. Ultim de hazır varken falan güzel şeyler gerçekleşebilir aslında. Hmm, Jax de geldi. Hadi bakalım, sert V S'ler başlasın. Geldim. Çok iyi. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Çok güzel ya. Oy, burada yalnız canım çok düşük. Oradan ilk giren ben olmak istemiyorum. Sıkıntılı bir pozisyon orası. Ya en azından bir tane zayiat buradan ben kaçar. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Seraphine. Nasıl bir troll lan bu? Adam acı trolü koydu kaçtı gitti ya. Ne gerek vardı bu harekete? Harbi diyorum, ne gerek vardı? Oha Seraphine. Neyse tamam, asırlığı bitirdik. En azından Cena'ya öldüm ya. Seraphine acı troll koydu orada. Yani tamam, üzerine güvenmememiz gereken oyuncular listesini yavaştan <laughs> belirliyoruz burada. Yani neden böyle bir hareket yaptı? Akla mantığa sığar hiçbir yanı yok harbiden. Akali ne durumda parasal olarak? iki bin dört yüz, ben üç bin beş yüz. Oy, bin yüz para farkımız var. Asırlığı aldım. Şu an bu bin yüz para farkı anında kendini belirli, belli etmeyecek. Çünkü zaman içinde yüklenen bir eşya olduğu için full yük olmadan o kadar da ekstra güçlü olmayacağım Akali'ye karşı. Yapma aman ha. Atlar mı arabaya geri? Atlamadı. Atlasaydı bayağı güzel döverdim onu. Şunu aldım. Hmm, yukarı tarafta bir Jax vardı. Şu an nerede bilmiyorum. Bir bakacağım. Burada değil. Mundo sola ejder yapmış. Çok iyi. Fark etmedim bile. Biz bile fark etmediysek rakip asla fark etmemiştir. Çok iyi. Tamamdır. Güzel abi. Gayet iyi. Belki bir kule altı yapabilirim sis perdesi yokken şu an aslında. Şu an hem seviyede öndeyim. Canım çok yüksek. Avantajım bayağı iyi de. Galiba geri dönecek. Yo, dönmüyor. Buradan geri dön dönerse çok minyon kaybedecek. Dönmezse de kesmeyi düşünüyorum. Ben yine de şöyle bir bakayım, bir kıllatayım. Seviye atladı şu an. Azıcık daha can doldurdu. Şu an işim çok zor. Aynen, bayağı zor. Bayağı zor. Hiç zorlamayacağım. Ama o zorladı ve öldü abi. Öldü mü? Çok güzel, öldü. Yani neden bunu yaptı bilmiyorum açıkçası. Sırf ultimi ee, misledim diye. O ne lan? Kanka. Ben orada yokum, haberin olsun. Ama şimdi varım. Ay, sıçra atmasaydı Ezreal ultisiyle çok güzel kombindi orası ya. Tık tık easy double buff kilo olacaktı. Şurayı toplayayım. Nashor. Hmm, Dari var burada. X Apocalypse X. No. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Kötü ölürüm. Öldüm.
Şunu ay, bu tamamen benim hatam abi ya. Kötü öldüm. Bu arada yorumlarda seste eko tarzı bir şey var falan yazmışsınız. Onu ben tam anlamadım açıkçası. Bakıyorum da hani öyle bir şey çok fark etmedim. Tam olarak mesela bu videoda da olursa bize bir saniye aralığı verir misiniz ya? Oradan ben bakayım. Hani ayrıca bir detaylıca kontrol edeyim tekrar. Belki bir şeyler bulabilirim bu konuyla alakalı. Of. Of çok güzel. Aa çok iyi. Vallahi var ya güzel V S'ler atıyoruz ha Akali ile. Çok güzel V S'ler atıyoruz. Para farkı ne durumda şu anda? Em, bakalım. dört bin altı yüze altı bin yüz, altı bin iki yüz oldu hatta. bin altı yüz altın fark var. İyi oldu ha. Harbiden şık hareketler gerçekleşti. Şunların hepsini toplayacağım. Aa, ölmezse ben alırım. Öldü. Tamam güzel. Asırlık şu anda full yüke galiba ulaştı. Buradan görebiliyor muyum bilmiyorum da. Artık şu saatten sonra aramızdaki güç farkı artacak Akali ile. Birazcık daha vuralım. Güzel hasar. Çok güzel hasar. Akali'nin ilk aldığı eşyanın maske olmasına şaşırdım ben. Hextech çok güzel giden bir eşya çünkü Akali'ye. Bunu keselim ya. Keselim yani artık. Çok gereksiz gereksiz aşırı içeriye girecek şeyi kendinde buluyor. Onu cezalandırmamız gerekiyordu. Şimdi ultim geldi. Şöyle bir vuralım öncelikle. Atlar mı? Yemez sanmıyorum. Aslında Nashor'um bitmişken bir geri dönüp direkt aynen Nashor'umu alayım öyle geleyim ya. Şu an ejder var. Ejder'e ben de gidiyorum, pingini attım. Şöylece bir görüşü de temizleyelim oradan. Uf of. Of hasara bak. Hasara bak. Çok iyi. Ölmeyeyim. Öldüm ki. Öldüm öldüm. Sıçrasıyla güzel takip etti. Akali ölmedi mi ya? Ha ölmüş, tamam tamam. Hadi bakayım Jax. Yat oğlum yat. Sen de öldün. Kaç kişi öldürdük lan orada? Dört kişi falan öldürdük herhalde. Çok güzel. Kostümün efektlerine bayıldım. Şahane gerçekten. Hem Akali bir zorlama yapıyor orada. Ultim geldi benim. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir tutturamadım. Tutturabilsem kule altına girmeyi düşünüyordum açıkçası. Çünkü Zhonya aldım şu an. Gelin bakayım.
Öldü. Zhonya. Yardım. Yardım, yardım, yardım. Yardım lazım. Ula! Kaç, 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 kaç. Uf. Jax sümük gibi yapışıyor ya. Allah Allah. Vallahi sümük gibi yapıştı adam üzerime. Kaçtır aynı şeyi yapıyor manyak herif. Hmm. Burada elemanlar var. Vuram şu totemi. Kırılır da o aslında. Ah, gel bakayım. Sen bir yat kankam. Sen de yatıyorsun. Yat. Aa, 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 o neydi ya? O neydi ya? Yanlışlıkla bastım, minyon atladım. Mobil oyunun zorlukları arkadaşlar, değil mi? Yapacak bir şey yok artık ona da. Dari'ye gidiyoruz. Selamun aleyküm Dari'ye. Güzel havalı bir ultisi olsun diye keyfimi attım çünkü elli saniye. Yoksa hiç yanlışlıkla bastım falan filan değil. Maviyi buradan çözdüm kendime. Gidem şurada biraz farm yapalım. Seraphine kardeşimin almadığı farmları da ben alam. Diana'nın arkadaşlar en büyük sıkıntısı, harbi diyorum bak, şu üçüncü yeteneği otomatik kullanla atmayın ya. Mal gibi kalırsınız vallahi bak böyle. Çok saçma, minyonların içine falan atladım. Öldürdüğüm yerde bir sürü havalı hareket yapıp maymun gibi ölmek üstüne hiç güzel olmuyor. Koyuyor yani biraz. Ah! Ne oluyor burada? Buradan kaçarım ben. Geri belki girerim de böyle değil yani. Not like this. Böyle değil, böyle değil. Hayır, hayır, hayır. Böyle giremem. O adam beni öldürmek için elinden geleni yapmak gaming. Ama ben onu kesmek gaming. Güzel kestim. Akali burada. Evet, ben galiba ölüyüm arkadaşlar. Şöyle. Hiç sanmıyorum kaçabileceğimi. Birazcık bir şeyler deniyorum. Kıvranıyorum. Olmadı, yok. Fiora'nın yanımıza gelmesi lazım. Pingleri attım. Ejder çıktı şu anda. Şöyle bir atacağım. Kimseyi vuramadım. Şunu açalım oraya doğru. Aa, başladılar ve Fiora gelmiyor abi. Şu an beş ve dört kalacağız savaşırsak. Alabilirsek ejderi çalıp gerisinde hiçbir şey yapmamız lazım. Yo, Jax de yukarıda. Tamam. Şu an şu an gireriz dört ve dört. Şu an gireriz bu arada. Bunları açayım ben. Şöyle. Ultiye. Aa, Cena ultimi bozdu abi. Cena ultimi bozdu ve çok güzel bozdu orada. Ay çok iyi öldü adam. Buna vuralım. Belki keseriz. Çok iyi. Çok iyi.
Aaaa! Kesmeliyiz onu da. Herkes ölecek. Oy işte bu. Of. Ay ne güzel. Jax ışından atıyor şu anda. Buraya doğru buradan kaçsak en güzeli. Hiç uğraşmadan. Fiora'da bir zahmet. Bir zahmet ittirsin. Lütfen. Herkesi öldürdük. Adamın rakibi de ışından attı buraya. Aynen. Az önce Jenna'nın attığı ulti ben bilerek yaptığını sanmıyorum. Ultimi bozdu. Ultim kesleniyordu tam. Tık diye bastığım anda Jenna ultisi yedi. Yedim orada ve şey bozuldu ultim. Çok mutsuzum gerçekten. dört K para var abi cebimde. dört K çok büyük para. Kim ne almış hızlıca bakalım. Büyü direnci alan çok az kişi var. Burada Morello üzerine de büyü nüfuzu çok güzel olacak. Harbiden iyi gidecek. Ya bir Lich Boğan düşündüm. Aslında Lich Boğan da çok güzel hasar destekleyebilir ama Morello'ya ihtiyacım kesinlikle var. Darius ve e, Akali'nin can doldurmaları yüksek. Bir de Jenna malumunuz. Aga artık satma ama beni ya. O kenardan izliyor sırf çekildim diye. O Dari evet. Güzel. Güzel abi. Ucu ucuna mızrağımın ucuna zar zor kesebildiler adamı. Evet. Jax kardeşim burada. Of çektiremedim adamı. Çektirebilsem. Öleceksin mi ama? Öleceksin değil mi? Güzel. Güzel abi. Öleceksen güzel yani. Şimdi şurada. Keşke o Seraphine ultisi tutsaydı. Çok güzel olurdu. Jhin de öldü. Şuradan bence bir baronumuz var artık ya. Totem bırakayım buraya. Darius geliyor. Darius gelmiyor abi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Nereden kule aldık? Alttan kule almışız. Minyonlar sağ olsun. Şimdi Darius üzerine yürüyeceğiz. Darius'un buraya gelmesini istemiyoruz. Akali geliyor tam tersine. Tamam. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun evladım? Nereye gidiyorsun? O kadar içeriye girmişsin, oradan çıkış yok. Ya çalacaksın ya da öleceksin. Öyle bir seçenek yok yani. Buradan agam şimdi şu erikleri bir yiyeyim. Minyonumuz da var. Araba minyon. Bununla beraber biz iki tane kule alacağız. İnhibitörü açmış olacağız. Yürü bakalım araba. İçeriye giriyorum. Of! Oy! Arkadaşlar buna kusura bakmayın osurtmak deniyor. Vallahi çok iyiydi. Oy hasara bak be. Güzel olmuş, güzel. Hasarı çok güzel olmuş çarın yani. Harbi beğendim.
Şimdi buradan kime girelim? Tamam. Sen ölmeyi kabul ediyorsun yani orada. Sen de madem takip ettin. Sen de ölüyorsun. Çok güzel bir şekilde oyunumuzu bitirdik. yirmi dakikalık güzel bir oyun oldu. Dolu bir oyun oldu. Biliyorsunuz zaten yirmi dakikayı geçtiğinde ee, tek maç, yirmi dakikanın altında kaldığında da iki maç yapıyoruz. Bir video şeklinde S T R almışız. İyi korumam da oldu. Geçen el gerçekten bu arada iki yüz ping şey olmuştu. Girdiğim dereceli oyun iki yüz ping oldu. Çok saçma bir şekilde oyun kaybettim. Mutsuzdum bu konudan. Ama artık daha mutluyum. Kazandık. M V P almışım. Kaç tane rozet? bir, iki, üç, dört, altı tane. Güzel. Keyif. E, verene hasarda ne durumdayız? Oy, kırk iki nokta üç K. Çok güzel bir hasar grafiği gerçekten. Ramazan Ranked'ın üçüncü bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Oyun Bros kanalında da her gün iki video yayınlıyorum. Toplam her gün üç video yayınlıyorum. Hatta arada dün mesela, dün değil önceki gün pardon, iki tane bu kanalda da video yayınladık. Düzenli videolarımız devam ediyor. Desteklemek isterseniz beğeni atarak destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.